Günaydın arkadaşlar. Evimizin prensleri var iki tane. Bir Behlül'ümüz, bir de Mustafa Yalçın'ımız. Uyandık şimdi, Behlül'le Mustafa Yalçın oyun oynuyor. Ama Behlül çok kıskandı Mustafa Yalçın'ı. Behlül gel annem. Göstersene Yalçın. Behlül. Evet, şimdi saklanıyor. Bak ayaklarını <laughs> saklanıyor sehpanın altından geliyor, bir pati atıyor Mustafa Yalçın'a. Bak, bak. Mustafa Yalçın. Anneannem. Yalçın. Yalçın. Oturttursana Mustafa Yalçın. Gel anneannem. Gel kuzum. Gel balım. Gel. Yalçın oturttur, düşecek şimdi. Gel anneanne.
Mavi şey getir kendine. Mavi şey mavi. Geliyor. Ana geliyor.
Mustafa Yalçın. Mustafa Yalçın. Mustafa Yalçın. Anneanne. Gel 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 bak. Oraya mı çıkacaksın? Anneannem, kuzu. Paşam da paşam. Hoppidi. <laughs> Hoppidi. Yakışıklım benim. Annesi babası uyuyor. Biz Mustafa Yalçın'la oynuyoruz değil mi anneannem?
Oltasını atıyor. Hop bir. Anneannem, kuzum. Evet, hoşça kalın. Takipte kalın.